Abo, bu Honda beni, daha doğrusu Forza beni üzmeye başladı. Şöyle camımı kapatayım. Rüzgar vuruyor. Kornam bozuldu. Kornanın sesine bak. Kornam çalışmıyor. Morallem, sinirlem çok bozuk. Neyse indireyim camımı. Çok rüzgar olursa açaruk. Ne yapacaksın acaba şu an? O kadar merak. Oğlum kornam da çalışmıyor. İnsanlara selam da veremiyorum. Biraz sinir oldum. Kornaya bak ya. Hay Allah. Neyse bakayım gideyim. Erkenden yetişebilirsem servise. Kaçta kapatıyorlar onu da bilmiyorum ki. Yaptırırız. Efendim Motoseyyah'tan herkese çok merhabalar. Kısaca bir video yapacağım çünkü sinirlerim çok bozuk. Geçtiğimiz hafta Seyyah Junior'ın yanına gittim Çanakkale'ye. Çanakkale ilinin Lapseki ilçesine gittim. Şu an kullandığım motosiklet ile bir cumartesi günü idi ve orada pazar kurulmuştu. Böyle ana yolun kenarına işte kaldırım var. Kaldırımın diğer tarafı pazar. Bir sürü araba vardı yani. Ben de bir kenara çektim motoru. Pazara girdik Seyyah Junior'la. Efendim oradan çıktık, bindik, gittik yani işimize baktık sonuçta. Neyse döndüm ben İstanbul'a. Bir mail ile irkildim. Telefonum beni bir mail ile dürttü. Bir baktım, efendime söyleyeyim işte trafik yok neydi? Araç plakasına yazılan ceza bilmem ne E-Devlet. Allah Allah, ulan ne oluyor? Bir baktım işte park, yanlış parktan ceza yemişiz. İşte Çanakkale Lapseki bilmem ne caddesi. Ulan dedim abi kornam çalmıyor şu an, o kadar ürkerek gidiyorum ki kornasız gitmek gerçekten çok kötü ya. Vallahi billahi o değil, bir tane polis çevirse. Tam şu an cezadan konuşuyorum. Bak adam beni görmüyor mesela şu an. Neden? Çünkü kendimi belli edemiyorum. Neden? Çünkü kornam yok. Sinirlerim çok bozuk bak yine. He ne diyordum? İşte böyle bir falanca cadde üzerinden efendime söyleyeyim ceza yemişiz. Allah Allah ya, tamam kestin cezayı eyvallah, bir sinirim bozuldu. Yani bir motosiklet bir park e, ne kadar yanlış park edebilir abi motosiklet ya, ne kadar yanlış park edebilir? Yani yanlış park ettiğinde bile bir başkasına ne kadar zarar verebilir? Hani kaldırım üstüne park etmiş olsam anlarım. İşte bir e, engelli park yerine park etmiş olsam anlarım. Ya da herhangi bir aracın dönüşüne, girişine, çıkışına engel oluyor şekilde park etsem, hadi eyvallah ona da varım, anlarım da. Abi yani bir motosiklet ne kadar engel olabilir bir, ne kadar kötü park etmiş olabilir, ne kadar yanlış park etmiş olabilir. Bir sinirlerim bir alt üst oldu yani. Ulan bu yolu açtılar mı acaba ya? Buradan aşağı yol yapıyorlardı yeni. E gidilmiyor mu buradan? Gidiş yok mu? Neden? Oğlum kornam da yok. Çok korkuyorum şu an. E hani açmıştınız burayı? Of, asfalt da var ya, yemin ediyorum kaymak gibi. Kornam yok, araya girmeye korkuyorum. Bu dayı beni gördü mü? Gördü. Kornam olmadığı için araya giremiyorum çünkü kendimi belli edemiyorum. Sola girsem soldan gidebiliyor muyum? Bakayım. Kamyoncu dayı adamsın, adamın Avrupa'sısın. Sonra ertesi gün oldu, dedik yapacak bir şey yok. Ceza yazılmış yani, bunu bir şekilde ödeyeceğiz yani. Hani zevk almaya bakıyorum diyebilirim. Bu şekilde tanımlayabilirim durumu. Sonra ertesi gün bir mail daha. Ondan sonra trafik e, araç plakasına yazılan ceza diye bir mail daha. O hemen açtım, Allah Allah dedim lan daha dur dün yazdınız bugün ne iş falan bilmem ne. Bir baktım yine aynı yanlış park etmekten e, bir ceza, fakat bu sefer farklı bir adres, farklı bir cadde adı yazıyor cezada. Allah Allah diyorum, farklı bir cadde adı niçin yazıyor? Bir de saatleri de aynı yani, bir tanesi on üç elli bir, bir tanesi on üç elli iki, bir tanesi Atatürk Caddesi, bir tanesi Hürriyet Caddesi. Allah Allah, ulan nasıl aynı saatte iki farklı yerde olabiliyorum da bana ceza yazabiliyorsunuz diye bir sinirlerim kalktı yani. Aradım. İstanbul'da olsa hayatta ulaşamayız da. Muhtemelen yani telefonla mümkün değil ulaşamayız diye tahmin ediyorum. Öyle bir e, durumda. Dayı beni görüyor musun? Beni gör. Herhalde ben şuradan gidebilirim ya. Burada daha az görünüyorum. Ve her yer kamyon. Allah da kahretmesin. Tüh, keşke solda kalsaydım çünkü burada daha az görünüyorum. Buradan beni sıkıştırsa adam ebeme ebeme kayabilir yani. Vallahi de kayabilir. Ben şuradan kendimi göstereyim bir. Aradım emniyeti. Dedim ki merhaba merhaba memur bey. Ya dedim bana dedim ceza yazmışsınız. Dedim eyvallah.
Dedim ben bir şeyi çok merak ediyorum. Ben nasıl dedim aynı anda iki farklı yerde olabiliyorum ki bana dedim ceza yazıyorsunuz. Beyefendi biz dedi bir tanesini iptal ettik. Dedim ki hangisi doğruydu da yanlış olanı iptal ettin dedim. İşte dedi bir tanesini iptal ettik. Tamam dedim memur bey, hangisi doğruydu ki diğerini iptal ettin? Yani hangi adreste yazdığınız, ben hangi adresteydim de bu cezayı yedim diyorum. Yani Atatürk Caddesi'ndeki ceza mı doğru yoksa, yoksa ikisi de mi yanlış? Ben dedim şimdi sana nasıl güveneyim? Ne demek istiyorsunuz siz, işte biz efendim yanlış şey mi yazıyorsunuz da bilmem ne de. Ya tamam bir şey demiyorum dedim ya, bana hangisinin doğru olduğunu söyle dedim. İşte arkadaşlar yazmış. Lan oğlum tamam da kim yazmış arkadaş? Yani nasıl yazmış, sizin nasıl bu konudan haberiniz yok falan bilmem ne. Neyse iptal ediyoruz bir tanesini, bir tanesini iptal. Sonuçta bir tane ceza edinmiş bulundum. Şimdi benim üzüldüğüm mesele şu. Bir, yanlış ceza kavramında ben şimdi hangisinin doğru olduğunu sorguluyorum. Yani aynı memur Ee, bir tanesini yazdı unuttu, üzerine başka mı ya? Abi gerçekten gidemiyorum ya. Vallahi sinirim bozuldu. Şu araya kaynayacağım ama kornam çalmadığı için kendimi gösteremiyorum. Bu da beni ürkütüyor. Allah kahretmesin şu kornayı. Keşke otobandan gitseydim. İkincisi dedim. Yani bir, kendimce bunu tabii sorguluyorum. Memura bir şey demedim. Ne diyeyim artık da adam adam kitlemiş. Lan oğlum biz nereden gidecek ya? Orayı komple mi kapattılar ki acaba? Şuradan gidebiliyor muyum ki ben? Vallahi deniyorum şansımı şu an. Şu an şansımı deniyorum. Çünkü kornam ötmüyor. Bunun önündeki araba küçük mü? Küçük. Ben bu araya girer miyim? Girerim. Hadi bakalım nereye kadar gidebileceğim. Çok heyecanlıyım şu an çünkü gerçekten çok riskli işler yapıyorum. İkincisi, bir motosiklet ne kadar yanlış park edebilir abi? Yani gerçekten ben mesela tüm sürüşlerimde buna çok özen gösteriyorum. Kaldırımdan gitmemeye çalışıyorum. Park ederken bir başkasına engel olacak şekilde park etmemeye çabalıyorum motorumu. Nereye park ediyorsam dışarıda da, otoparklarda da, şurada da, burada da. Abi kimseye engel olmayayım. Benim motorum kenarda dursun. Ondan sonra millet oradan şey yapsın. Kimsenin başına dert olmayayım diye bu şekilde park etmeye çabalıyorum motosikletimi. Fakat buna rağmen ben bu kadar hassasken İstanbul'da da böyle hassasım. Yani hani öyle şey park etmiyorum. Milletin başına dert olacak şekilde park etmiyorum motosikletimi. Kimseye dert olmayayım agacım. Ben kenardan kıyım kıyım geçeyim, motorumu park edeyim derdindeyim her zaman. Lakin buna rağmen ceza yedim ve bu beni gerçekten fazlasıyla üzdü. Yani ha yeni beton.
Sonuçta üzüldüm. Yani motosikletlere park cezası yazılıyor mu? Yazılıyor. Artı, ha bak üçüncü madde şu an aklıma geldi. Hani bak şundan ceza yersin. Atıyorum ekipmanın yoktur yersin. Aşırı hızdan yersin, yedim. Yani motosikletle radara da girdim. Olur. Ne bileyim ben, hani dokümanın eksiktir, plakan eksiktir, atıyorum işte yani muayenen eksiktir, sigortan yoktur vesaire bilmem ne, bundan yersin. Bulunduğum yerde de yani o orada da böyle bir gör. Bir tane tam bir motosiklet yok sürücüsüyle beraber. Yani ya sürücünün ekipmanı yok, ya motorun plakası yok, sorsan muayenesi sigortası muhtemelen zaten yoktur. Ama gel gör ki yedik cezayı, yani üzücü tabii. Üzücü tabii yani böyle bundan ötürü bir ceza yemiş olmak. Üzücü. Neyse diyeceğim bundan ibaret. Yani motosikletlerde de Anadolu'da herhalde otuz dört plaka olduğumuzdan mıdır nedir? Buna garezim var oradaki memur arkadaşlarım, bilmiyorum. Ceza yazıyorlar abi. Yani yanlış parktan da yazıyorlar. Fırsat bulunacak. Ben yani ben yine aynı yerde hayatımda üç tane trafik cezası yedim. Üçünü de Çanakkale'de yedim. İki tanesini e, Lapseki'de, bir tanesini Gelibolu'da yedim. Bir tane kırmızı ışıktan geçmişim. Onun farkında değilim. Çünkü ilk gittiğim zaman da adres arıyordum. İşte bir tane radar cezası yedim. Onu Gelibolu'da yedim. Aha şimdi bir tane de park cezası yedim. Ee, şeyde, Lapseki'de. Yani üçünü de Çanakkale'de yedim. Anadolu'ya gidince acaba bu şeyciler, memur arkadaşlar bizi sevmediklerinden midir nedir? Böyle bir ceza yazma eylemi içerisindeler. Neyse, olan oldu, yapacak bir şey yok. Öyleyse kendinize çok iyi bakın. İstanbul dışında bir yere gidiyorsanız park ettiğiniz yere dikkat edin. Bak yazıyorlar. Motora da ceza yazılıyor yani bu anlamda. Ekipmansız sakın ola sakın motosikletlerinizin üzerine binmeyin. Görüşmek dileğiyle. Hadi eyvallah.